Tamam kızım, sakin ol. Zeliha. Sakin ol. Sakin ol. Tamam Zeliha. Bırakın beni! Bırakın! Sakin ol kızım. Sakin ol. Zeliha sakin ol. Tamam. Tamam kızım, sakin ol. Tamam hadi. Sakin ol. Sakin ol dedim. Zeliha sakin ol, tamam. Hadi. Tamam. Hadi Zeliha. Hadi, hadi kızım. Hadi.
Şuraya yatırın. Sakin olun, sakin olun. Tamam, iğneyi ver.
Hadi.
Tampon kollarını bağlayın. Tamam, tamam, sakin olun, tamam. Sakin olun. Sakin olun. Tamam. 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 Tamam, geçti artık. Tamam.
Allah baht açıklığı versin diye boşuna dememişler.
Sen hastanın başında kal.
Tamam doktor hanım.
Biraz böyle kalsın. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Baba nasılsın?
Reşo'a.
Zeyno ana hoş geldin. Bitmiyor. Bak bitmiyor. Kabuslar bitmiyor. Geçsene şöyle.
Başın sağ olsun.
Kötüler bitmiyor Zeyno kadın. Kötüler bitmiyor. Yoksa biz kendimizi mi bitirsek? Bitirip çekip gitsek mi bu dünyadan?
Mazlum. Sabahtan beri huysuzluğu üstünde.
İçine doğmuş yavrucağın.
Bir babası olmuştu, çabuk kaybetti. Belki de arkasından ağlıyordur. Efendim.
Reşo'yu ver bana.
Kimsiniz?
Kimsem kimim. Uzun etme de ağanı ver.
Ver bana. Kimsin?
Benim. Şano. Düğün hediyemi aldın mı Reşo?
Aldım Şano. Aldım.
Nasıl? Beğendin mi bari?
En kısa zamanda karşılığını alacaksan hiç endişen olmasın. Hediyeye boğacağım seni.
Al canım bunu. İç hemen bunu. Al bakalım.
Korkuyorum anne. Çok korkuyorum.
Tamam.
Gidelim buradan. Ne olur gidelim anne.
Tamam dur.
Ne olur.
Tamam ağlama bir tanem, bir tanem benim. Sakin olmaya çalış. Bırakma kendini. Tamam mı?
Anne gidelim buradan.
Tamam hayatım. Ay.
Gidelim. Emine. Gel al kız Zeliha'yı.
Başın sağ olsun Zeliha.
Allah sabır versin. Başın sağ olsun.
Hadi yürü kızım.
Başı sağ olsun.
Başın sağ olsun Zeliha. Geç şöyle otur kızım. Hadi topla kendini Zeliha. Hadi kızım biraz dinlen. Hadi. Halini beğenmedim.
Yazık, kolay değil vallahi.
Yazık gulyabani gibi.
Vah vah vah, Allah sabır versin.
Merve gitmek istiyor Murat. İşin kötüsü onu burada alıkoymak. Yani bu saatten sonra ben ne diyebilirim bilmiyorum.
Ben de.
Avlumuza ceset bırakıldı Murat. Ya bir ceset yani. Bu şartlar altında
Merve ile konuşalım. Birkaç gün dişini sıksın. İstanbul'da hangi okula yatay geçiş yapabilir onu araştıralım. Sonra hemen yollarız.
iyi olur. Hatta bana kalırsa...
Sana kalırsa?
Ya biz de yaşamayalım. Gidelim buradan ne olur, baban da durmasın. Niye kalacağız ki yani, ne için? Ya 5 dakikası belli değil. Ya canı cehenneme ya, bıktım artık, şu hayatımıza bir baksana. Ya gazetelerin vefat ilanları sayfaları vardır ya, ondan beteriz Murat. Hem de bin beter.
Tamam, tamam sakin ol.
Çok korkuyorum Murat. Ya Merve de ben de çok korktuk.
Haklısın canım. Haklısın, biliyorum.
Ya hemen apar topar gidelim demiyorum ama yani bunu en azından bir düşün. Yani düşünelim Murat. Yani ne olur düşünelim yani, düşüneceğim de ne olur iyi bir şeyler söyle lütfen ne olur.
Tamam canım, tamam düşüneceğim.
Doktorun mevtası nasıl geldi kapıya?
Bir kamyonetle geldi ağam. İki adam getirdi. Dediğim gibi düğün hediyesidir dediler. Ağırlığı dikkatimi çekti, sordum. Eski bir küp dediler, antikaymış.
Adamlar tanıdık geldi mi?
Bir tanesi şoför olan, kamyoneti kullanan. Önce gözüm ısırır gibi oldu, sonra çıkardım. Bizim avradın köyünden, adı Şakir.
Nasıl biri?
Eskiden beri ipsizin tekidir. Benim bildiğim zamanlarda ikide bir ortadan kaybolur, epeyce görünmezdi. Kimileri kaçağa gittiğini söylerdi.
Bunları jandarmaya anlattın mı?
Hayır ağam, önce siz bilin istedim.
İyi yaptın. Adamları topla Sinan, gidiyoruz.
Başüstüne ağam.
Kontrol edin silahları.
Hadi.
Murat nereye?
Bir iz bulundu.
Ya jandarmaya bildirmeniz daha doğru değil mi?
Böylesi daha iyi.
Sen bu değildin.
Biliyorum. Umarım bir daha da olmam.
Murat.
Babamı yalnız bırakamam. Bu mümkün değil.
Murat abi, dikkatli ol ne olur.
Görüşürüz. Sinan!
Anne ne oluyor?
Resmen bir kıyamet.
Zeliha. Zeliha.
Saat kaç?
10'a geliyor.
Neredeyse gelir.
Zeliha kızım.
İnanç gelecek. Ziyarete. Oğlum da getirecek. Birazdan burada olur. Söz verdi.
İnanç gelmeyecek Zeliha.
Bana söz verdi. İnanç söz verdiyse tutar. Gelecek o. Mutlaka gelecek.
Selamun aleyküm kurban. Köy ne tarafta?
Burada gidin, şurada sola dönün.
Sağ olasın, eyvallah.
Güle güle.
Çalo nerede?
Ben bilmiyorum ağam.
Al şunu.
Efer beni gurbetiye beke.